Ünlü halterci Naim Süleymanoğlu'nun kızı olduğu kesinleşti. Japon bir kızı olduğu kesinleşti. E, Sekai Mori'nin açtığı miras davası karara bağlandı. E, Naim Süleymanoğlu'nun mirası dört kızı arasında bölüşülecek. T V yüz ekibinden Zafer Halatçı'nın özel haberiyle T V yüz ana haberi noktalayacağız. Az sonra saat yirmi birde Ahu Özyurt'la Sağlı Sollu programını izleyebilirsiniz. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz.
Körpergewicht.
Da ist er! Da ist er, aber da wackelt sogar ein Naim Süleymanoğlu.
Tüm mal varlığının paylaşımı gündeme gelecek. Merhum Naim Süleymanoğlu'nun yasal mirasçısı durumuna girmiş oldu.
Ölümünün ardından ortaya çıktı. D N A testiyle kızı olduğu netleşti. Mirastan pay istedi, mahkeme haklı buldu.
Come on, Naim.
Türkiye, Japonya'da yaşayan Sakai Mori'yi dünyaca ünlü halterci Naim Süleymanoğlu'nun ölümünün ardından açtığı babalık davasıyla tanıdı. Dava sırasında Süleymanoğlu'nun mezarı açıldı, D N A testi yapıldı. Mori'nin yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz oranında Süleymanoğlu'nun kızı olduğu ortaya çıktı. Naim Süleymanoğlu'nun mal varlığı üç kızı arasında bölünecekti. Sekai Mori, şampiyon haltercinin ölümünden sonra mahkeme kararıyla babasının nüfusuna geçti. Türk vatandaşı olarak Zekai Süleymanoğlu adını aldı.
yüz seksen kilo şu anda omuzlarında Naim'in ve yüz seksen kilo dünya rekoru.
Bunun üzerine yirmi dokuz yaşındaki Zekai Süleymanoğlu avukatlarıyla hukuki süreç başlattı, mirasçılık davası açtı.
Ee, Zekai Mori e, babalık davası bittikten sonra nüfus kayıt işlemleri iki bin on dokuz yılı sonlarında gerçekleşti. Ondan sonra e, avukatları tarafından verasetin, ver, e, verasetin iptali davası açıldı.
Büyükçekmece beşinci Asli Hukuk Mahkemesi'nde görülen mirasçılık belgesinin iptali davası sonuçlandı. Buna göre Naim Süleymanoğlu'nun kızı olduğu tespit edilen Zekai Süleymanoğlu'nun babasının miraslarından dörtte bir oranında pay almasına karar verildi. Olimpiyat ve dünya rekortmeni Naim Süleymanoğlu'nun mirası yasal prosedürlerin tamamlanmasının ardından avukatları aracılığıyla yirmi beş Aralık tarihinde dört kızı arasında paylaştırılacak.
Süleymanoğlu'nun iki kızının avukatlığını üstlenen Aziz Demir, kararın ardından miras paylaşımıyla ilgili görüşmelerin devam ettiğini söyledi.
Mirasçılık belgesi de Haziran iki bin yirmi ayı yirmide tamamlanmış oldu. Şu anda Zekai Mori de e, merhum Naim Süleymanoğlu'nun yasal mirasçısı durumuna girmiş oldu. E, bununla ilgili şu anda görüşmeler devam etmekte. Miras paylaşımı ile ilgili. Zekai. Evet. Bu şey olan bu. Japon.
Körpergewicht.
Da ist er! Da ist er, aber da wackelt sogar ein Naim Süleymanoğlu.